Merhaba Pendikli T V izleyicileri, ben Samet Övüç. Zafer Partisi Pendik Belediye Başkan Adayı Kürşat Dağ ile beraberiz. Efendim öncelikle teşekkürler.
Ben de teşekkür ederim.
Misafiriniz olduk bugün. Neler söylemek istersiniz Pendiklilere? Öncelikle biz sizi tanıyalım.
Hoş geldiniz öncelikle. Ben aslen Erzurumlu, kırk yılı aşkındır Pendik'te ikamet eden, Pendik'in Kaynarca'sında ilköğretim, ortaokul, lise hayatını geçirmiş bir arkadaşınızım. Küçük yaşlardan beri siyasetin içinde bulundum. Zafer Partisi'nin genel merkez kurucusuyum. Bu dönemde böyle bir sorumluluk aldık. Burada Pendik Belediye Başkanı adayı olduk. Çalışıyoruz. Yoğun bir çalışma temposu içindeyiz.
Siyasi geçmişinize yönelik neler söyleyebilirsiniz? Daha önce hangi süreçlerden geçip bugünlere geldiniz?
Evet, bir baba ocağımız var tabii ki geldiğimiz yer. E, siyasete ortaokul çağlarında Milliyetçi Hareket Partisi'nin içinde başladık öyle. iki bin on beş on altının sonunda M H P'de aktif siyaset içinde yer aldım. Pendik M H P'de de başkan vekili, teşkilat başkanlığı görevlerinde bulundum. iki bin on beş on altıya kadar M H P'de aktif siyaset yaptım. iki bin on altıda M H P'deki kongre sürecinde e, bir ayrılış yaşadık. İYİ Parti'nin kuruluş aşamasında, kurulmadan önce o kongre, genel merkez kongre süreçlerinde de Türkiye'nin her tarafını dolaştık. O kongre olsun diye. O,
Sayın Ümit Özdağ'ın ekibinde miydiniz ya da yakın çalışma arkadaşlarından mıydınız?
o dönem Meral Akşener'le beraber yol yürüyorduk. Yani onun toplumda karşılığı daha fazlaydı o dönem. Yani Meral Hanım'ın M H P'nin yüzde yirmi beş otuzları bulacağına inandık ondan. Zaten Genel Başkanımız Ümit Özdağ da aynı düşünceleri sonradan ifade etti.
Beraber ekipte yol yürüyorlardı.
Tabii hatta parti kurmalıyız. Partinin genel başkanı da Meral Hanım olmalı diye kendi ifadeleri de var.
Hmm, evet.
Yani İYİ Parti kuruldu işte o dönemde. Kuruluşunda aktif rol aldım. E, Pendik ölçekli siyaset yapmadım İYİ Parti'de ama e, büyük katkım, büyük emeğim var orada. Sonradan işte İstanbul'da başlayan bir tartışmayla İYİ Parti ile artık ideolojik olarak tamamen farklı dünyalarda olduğumuzu düşündük. Ümit Bey'le beraber e, ayrıldık, istifa ettik o dönemde. Genel Başkan Ümit Özdağ, e, Türkiye'yi bir dolaşın dediği üç beş kişiden biriyim. İlk üç beş kişiden biriyim. Parti kurulmadan önce Ay Yıldız Hareketi altında. E, sonrasında yirmi sekiz Ağustos'ta partiyi kurduk. iki bin yirmi birde. Partinin genel merkez kurucularından birisiyim. Yani bugün yüz otuz yüz kırk kurucu var. Kuruculardan biriyim. E, genel merkezde teşkilat başkan yardımcılığı görevini de yürütmekteyim ayrı zamanda. Şimdi nasibimize Pendik'te belediye başkan adaylığı düştü. O noktada yoğun bir tempo içinde çalışıyoruz. Ülkemize, milletimize nasıl hizmet ederiz, nasıl daha güzel şeyler verebiliriz diye uğraşıyoruz. Durum budur.
Aslında ülkücü camianın içinden gelen bir insansınız.
Evet.
Doğru mu anladım?
Doğru.
Peki Pendik'te bunun karşılığının olup olmadığıyla alakalı ne söyleyebilirsiniz?
Ya ülkücülük biraz daha manevi bir şey. Ben kendimi ülkücü bir Türk milliyetçisi olarak ifade ediyorum.
Hmm.
Kendimi öyle görüyorum. Hatta öyle olmamızın daha kapsayıcı olduğunu da düşünüyorum. Bunun tabii ki Pendik'te bir karşılığı var sonuçta. Burada son seçimlerde M H P, İYİ Parti, Zafer Partisi, Büyük Birlik Partisi. Bu dördü yirmi iki buçuk puan oy almışlar son genel seçimde. yüzde yirmi iki buçuk büyük bir oy.
İyi bir oran.
E burada e, Milliyetçi Hareket Partisi'nin bir adayı yok. Dolayısıyla hani öyle bir Türk milliyetçilerin adaysız oluşu gibi bir durum söz konusu. Sonuçta iki tane bir ikili siyaset var burada otuz senedir. C H P ve A K P arasında. İkisinin de bu Türk milliyetçiliğiyle veya ülkücü hareketten bir bağları yok. Burada bir Türk milliyetçisi aday da olması gerekir. Ve Türk milliyetçileri adaysız olmasın, adaysız değildir diyerek Türk milliyetçilerinin öncelikle onların oyuna talip olarak sonra Pendikli'nin oyuna talip olmak maksatıyla aday olduk burada.
Şunu söylüyor musunuz o zaman? Yani İYİ Parti de aday çıkardı, Büyük Birlik Partisi de aday çıkardı.
Evet. Evet.
Türk milliyetçilerinin adayı Zafer Partisi'nden mi çıkmıştır?
Türk milliyetçilerinin adayı bu adaylar arasında Pendik'te kesinlikle Kürşat Dağ'dır.
Peki, anlaşılmıştır.
Bunu tartışmam bile yani.
En önemli söyleminiz ne peki? Aday oldunuz, seçime altmış günden az bir süre kaldı.
Evet.
Pendiklilere nasıl bir üslupla, nasıl bir hitabetle sesleniyorsunuz?
Ya ben Pendik'e şöyle bakıyorum. Yani bütün çocukluğumuzun, gençliğimizin, yani bu yaşa kadar hayatımızın geçtiği bir yer. Bence İstanbul'un en güzel ilçesi Pendik, yerleşim alanı olarak. Fakat bir kasaba gibi Pendik. Yani o hak ettiği, e, nasıl ifade etsem, bir şehir görüntüsünü bir türlü verememiş bir yer. Hak ettiğini alamamış bir ilçe. Bunu vermek lazım önce. Mesela şöyle düşün. Tuzla, Pendik, Kartal, Maltepe. Pendik'te saat on birde bütün dükkanlar kapanır. E, Tuzla'ya git bire kadar canlıdır ilçe. Kartal'a git bire kadar canlıdır Maltepe'de. Neden Pendik böyle? Yani bir kasaba havası var burada. Bence burada yöneten e, belediye doksan seksen dokuz C H P belediyesiyle başlıyor işte. Kaç sene olmuş? otuz dört sene, otuz beşinci sene. E, hak ettiği yatırımı, projeyi bence hiçbir türlü doğru olanaklarla kullanamamış bir ilçe belediyeleri, başkanları burada başkan olmuşlar. Kendi siyasi e, popülistlerine havaları doğrultusunda hareket etmişler. Yani Pendikli'ye hizmet etmek için bence hiçbir şey yapmamışlar. Pendik'e hiçbir şey vermemişler. Zaten gelen yatırımlar büyükşehirden gelmiş, devletten gelmiş. Hani Pendik Belediye Başkanları bu noktada Pendik'e bir şey verdiklerini düşünmüyorum. Bir kere Pendik İstanbul'un içindeki otuz dokuz ilçe arasında hak ettiği nokta ilk beştir yani. O ilk beşin içinde olmalıdır.
Bence öncelikle hedef orası olmalıdır.
Peki projelerinize yönelik neler söyleyebilirsiniz? Var mı, hazır mı projeler yoksa yeni yeni mi oluşmaya başlıyor?
Projelerimiz hazırlar da var, oluşturmaya çalıştıklarımız da var. yirmi ikisi yirmi üçünden sonra zaten bunları paylaşacağız. Ama temel projelerimiz var. Üç tane temel projemiz var. Bu parti olarak da bizim belirlediğimiz İstanbul'un bütün ilçelerle alakalı temel projelerdir bunlar. E, birincisi depremle mücadele. Bu noktada e, güzel çalışmalarımız var. E, vaatlerimiz de var bu noktada. İkincisi sığınmacılarla mücadele. Pendik'te yetmiş seksen bin farklı uyruklardan sığınmacı var.
Resmi rakamlar böyle demiyor aslında ama
Belki de daha fazladır zaten. Ben ortalama alıyorum. Gayri resmiyle resmi rakamların ortalamasını alıyorum.
siz, siz sokaktan gelen rakamları mı söylüyorsunuz siz?
Tabii tabii. Bu daha da fazladır. Belki yüz binin de üstündedir. Bak bu nüfus, Pendik'in nüfusunu açıkladılar herhalde geçen hafta. E, resmi kaynaklar yedi yüz elli bin lira. Pendik'te bir milyon insan var ama. Bunu hepimiz biliyoruz yani. Muhtemelen geri kalan hepsi de farklı uyruklardan sığınmacı. Çünkü aynı evlerde üç dört aile yaşadıkları için zaten bunu tespit etmede şansın yok. Sığınmacılarla mücadele edeceğiz. Pendik Belediyesi'ni aldığımız ilk gün mesela belediyeden sığınmacılara aktarılan yardımları hemen keseceğiz. Yani bu noktada Pendikli'nin hakkını Pendikli'nin dışında kimseye vermeyeceğiz. Bu açtıkları iş yerlerinin ruhsatlarını iptal edeceğiz hukuka uygun bir şekilde tabii. Hukuka uygun adam dükkan açmışsa onu edemezsin ama aykırı olanların hepsini iptal edeceğiz. Beşinci senenin sonunda da e, şunun sözünü veriyorum ben Pendikli'ye. Pendik'te sığınmacı kalmayacak. Çünkü Pendik'te sığınmacının alacağı bir şey de kalmayacak. Üçüncü olarak da Pendik'te uyuşturucuyla mücadele edeceğiz. Çünkü çok yaygın bir şekilde belki ortaokul çağlarına kadar çocukların sokaklarda uyuşturucu kullandığı bir döneme şahitlik ediyoruz ne yazık ki. Bunları topluma kazandırmak, bu kötü alışkanlıklarından kurtarmak için güzel çalışmalarımız, güzel projelerimiz var. Bunları da paylaşacağız. Üç temel başlıkta Pendik'in problemlerine böyle bakıyoruz.
Bu üç önemli konu da aslında evet, vatandaşların her zaman gündemde tuttuğu konular.
Evet.
Peki Zafer Partisi diğer siyasi parti adaylarına nasıl bakıyor? Görüşme imkanınız oluyor mu? Söylemlerini dinliyor musunuz? Ya da o söylemlere yönelik eleştirileriniz var mı?
Şimdi şöyle bakıyorum ben. E, Pendik dediğim gibi bir ikili siyaset var Pendik'te. otuz senedir. İktidar belli, muhalefet belli Pendik'te. Bu hiç değişmemiş. Aslında söylemlerinin bizim için şu vakitten sonra bir kıymeti de yok. Neden yok? E zaten bugüne kadar yapacak olsaydı bu arkadaşlar bunu defalarca yapmış olurdular. Çünkü siyasi geleneklerinin devamı bunlar. Bir parti geleneği, bir siyasi gelenek var burada. Mesela Ahmet Bey yüz tane proje vaadinde bulunmuş. Tahmin ediyorum sekizden on arasında projesini yerine getirmiş. Yani doksan tanesini getirememiş. Bunu da Büyükşehir Belediyesi'ni kazanamadığı için E, yapamadığını, hayata geçiremediğini söylüyor. E peki gene büyükşehir seçimini kazanamadın mesela. E gene yapamayacaksın o zaman yani. Hani verdiğin vaatin de bir kıymeti yok. E, Tarık Bey ilçe siyasetinde e, pek onun hakkında eleştiri yapamam. Onun hakkında yapabileceğim eleştiri şu olur. Çünkü Pendik siyasetine ilk defa talip oldu. Ama o da büyükşehir başkan vekiliydi sonuçta. Hani olabilir, Ahmet Bey'in tam tersiyle de ona bakıyorum. Hani yapılabilecek bazı şeyleri bu iki arkadaşımız bir araya gelerek aslında Pendik'te yapabilirdiler. Pendikli için bir şey yapmak istiyorlarsa. Ama hani siyaseten baktıkları için meselelere e, Pendik'te bazı yatırımlar olmamış, bazı hizmetler olmamış, birbirlerini engellemişler.
Kürşat Bey, projelerinizi merak ediyorum. Tek tek detaylı bir şekilde belki şu an bu aşamada söylemek istemezsiniz.
Evet.
Lakin konu başlıklarıyla biraz daha detaylandırmanızı rica edeceğim. Üç tanesinden bahsettiniz ama e, burada sizi izleyenlere bizim de şu projemiz var ve bu projemiz üzerinde çalışıyoruz dediğiniz projelerinizden birkaç tanesini örnek verir misiniz?
Tabii ki. Ee, öncelikle e, kentsel dönüşümle alakalı projelerimiz var. Ee, çalışmalarımız var, hazırlıklarımız var. Daha sonra daha detaylı bir şekilde bunları paylaşacağız. Ee, onun dışında Pendik'in bir spor ilçesi, spor alanlarının çok yoğun olduğu bir ilçe olarak anılması için e, bu noktada da düşüncelerimiz, çalışmalarımız, projelerimiz vardır. Amatör spor kulüplerini e, daha fazla katkı ve destekten desteklemek üzerine e, amatör sporcuları, e, Pendik'in bir turizm açığı var, eksiği var. Bütün ilçelerimiz demin bahsettim, hepsi turizm ilçesi. Pendik, tabii denizimiz var ama turizm adına hiçbir şey yok.
Denizimiz var. Havalimanımız var.
Hiçbir şey yok yani. Bu kadar güzel bir konumlanmış ilçenin ne yazık ki büyük eksiklikleri bu noktada. Ee, il ve yöresel derneklere yönelik planlarımız, projelerimiz var.
Yani hemşeri dernekleri buradan sizi dinlesinler.
Hemşeri dernekleri. Çünkü Pendik'te yoğun bir şekilde hemşeri dernekleri aktif, çok var. Geçmişte siyasetin içinden geldiğim için e, bilirim hani nerede ne kadar, hangi yörenin insanın yaşadığını da bilirim. Onlara yönelik de böyle bir e, belediyenin onları destekleyeceği, katkı sunabileceği projelerimiz var.
Ekip arkadaşlarınıza yönelik neler söylemek istersiniz? Ekibinizde hangi mesleklerden, hangi alanlarda uzmanlaşmış insanlar var?
Şimdi ekibimizde e, öncelikle inşaat yüksek mühendisi arkadaşlarımız, doktor arkadaşlarımız var, avukatlar var, gençler var, üniversite öğrencileri. Daha çok siyasetin içinde aktif olmaları için biz de onları teşvik ediyoruz zaten. E, hanımefendiler, ev hanımları var. Toplumun her kesiminden insan var. Böyle bir karma. Güzel bir kadromuz var. E, inançlı, inanan, Pendik'i seven bir kadroyla beraber çalışıyoruz.
Buradaki toplumun etnik kesimleri de var. Pendik özellikle Türkiye mozaiği gibi her şehirden insan da var. Bu hem hemşeri derneklerine örnek verdiğiniz için soruyorum bu konuyu. Görüşebiliyor musunuz? Hepsine temas etme imkanınız oldu mu?
Şimdi aslında güzel bir yere değindin. Şimdi bizim zaten Türk milliyetçiliği anlayışımız kültüre dayalı, kapsayıcı bir milliyetçilik anlayışı. Yani Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak kendisini hisseden herkese biz aynı gözle bakıyoruz zaten. Hani o Kürt, Laz diye biz ayırmıyoruz insanları. Totalinde bunu Türk milleti diyoruz zaten. Ee, yöresel olarak da yani bilerek, kasten şundan da olsun bundan da olsun diye değil de başvuran arkadaşların hepsinden değerlendiriyoruz yani. Var, o yörelerden de insanlar var. Ben de aslen Erzurumluyum mesela. Yani bir Erzurumlu var işte, bir Gümüşhaneli var. Bir Boşnak da var tabii ki, bir Vanlı da var, bir Karslı da var. Memleketin Türkiye Cumhuriyeti ile problemi olmayan herkese bizim kapımız açık.
Evet.
Atatürk ve Türkiye Cumhuriyeti ile problem olmayan herkese kapımız açık.
Biraz da mahalleleri ziyaretleriniz, esnaf ziyaretleriniz, dernek ziyaretleriniz, buradan size gelen talepler, istekler, öneriler ya da şikayetler oluyorsa bunları dinlemek isteriz.
Nokta atışı olarak mahallelere gidiyoruz, geziyoruz, dernekleri de ziyaret ediyoruz. Gece kahvelere, kafelere de gidiyoruz. Pendikli şikayetçi tabii ki, yani en belirgin şikayet noktası ekonomi. Yani ülkemiz bir ekonomik kriz yaşıyor. Bunun yansıması da Pendik'e tabii ki düşüyor. Ee, büyük bir geçim sıkıntısı var İstanbul'da, Pendik'te. Pendik'te kiralar bugün yirmi yirmi beş bin lira. Yani bir emekli maaşı on bin lira. on bin lira maaş alan bir adamın evi yoksa nasıl geçinecek? Tabii ki insanımız isyan ediyor. Bunun da sebeplerinden biri, bu kira olayının sebeplerinden biri ki tabii ki gene sığınmacılar. Mevzuyu gene dolaştırdım, oraya getirdim. Aynı evde dört aile kalıyor bunlar. Üç aile kalıyorlar. Yani yirmi beş bin lira kirayı beş bin beş bin vererek belki onlara e, bir yük binmeden bunu taşıyorlar. Ama ne oluyor? Bu kiraların artmasına sebep oluyor. Hmm. Önemli bir etken burada. Gittiğimiz mahallelerde e, insanlar mutlu oluyor. İyi ki aday oldun diyorlar. Oy vermeyecektik, verecek bir adam bulduk. Yani bu iki partiye de vermek istemiyoruz.
Yani tanıyınca söylemler değişiyor.
Tanı, tanıyınca da memlekete, memleket meselelere bakışımız noktasındaki görüşlerimizi duyunca da hoşuna gidiyor insanların. Bir ihtiyaç varmış Pendik'te. Bizim adaylığımıza da bir ihtiyaç varmış. E, tepkiler güzel. E, biz de mutlu oluyoruz tabii bu tepkileri alınca. Daha da bir azimle çalışıyoruz o zaman. Hani bir şevke de geliyoruz. Güzel. İnşallah otuz bir Mart'ın sonunda güzel sonuçlar alacağız.
Bu noktada bir duruşumuzun bir karşılığını da orada göreceğiz tabii ki.
Kürşat Bey, mevcut Pendik Belediyesi yönetimi AK Partili.
Evet.
Mevcut Pendik Belediyesi yönetimiyle alakalı görüşmeleriniz oldu mu? Temaslarınız oldu mu? Bu sıkıntıları onlara ifade etme imkanınız oldu mu? Ya da fikir alışverişinde bulundunuz mu? Olumlu olumsuz yanlarını dile getirdiniz mi?
Yani AK Parti'nin mevcut yöneticileri veya belediye başkan adayıyla bir görüşmem olmadı ama bizim de AK Partili dostlarımız var, akrabamız var, eşimiz, dostumuz var. Gerçi onlar hep oy vereceklerini söylüyorlar ama hmm. onlarla konuşuyoruz bu meseleleri. Kendi görüşlerimizi söylüyoruz, onların görüşlerini dinliyoruz. Ama temel olarak AK Parti'nin şu anda uyguladığı belediyeciliğe zaten biz karşıyız yani. Tamamen artık o iş ranta endeksli bir yöneticilik olmuş orada. Çevre kalkındırma üzerine bir düzen oluşturmuşlar. Zaten bana sorsanız bir belediye başkanlığını iki dönemden fazla kim, hiçbir partiye vermemek lazım. Yani ben de yarın belediye kazandığım zaman bana bir dönem daha versinler aday olursam, üçüncü dönem vermesinler. Çünkü yapacağın şeyler, o heves, o heyecan ikinci dönem sonunda bitiyor.
Hmm.
Bitiyor artık, başka noktalara kafa yormaya başlıyor o siyaseti yapanlar. Ya, hadiseye de öyle bakıyorum ben hani belediyeciliğe. Yani AK Parti'nin belediyecilik noktasındaki yaptıklarını tasvip etmiyorum yani.
Yavaş yavaş röportajımızın sonuna geliyoruz. Son olarak şu konuya da mutlaka değinmem lazım dediğiniz konu başlıkları var mı? Sizi izleyenlere, Pendiklilere neler söylemek istersiniz?
Bizi izleyenlere, Pendiklere şunu söylüyorum, söylemek isterim daha doğrusu. Pendik'te sadece AK Partisi ve C H P seçenekleri yok. Hani Pendik siyaseti bir tahterevalli düzeni değil. Olmaması lazım. Zaten buna itiraz ediyoruz biz. Ettik de bir duruş sergiliyoruz ve aday olduk burada. Ee, artık bu iki siyasi partiye mahkum olmasın Pendik. Yeni bir şeyler arasın, yeni tercihler olsun. Bu noktada da bizleri samimi görüyorsa bizleri tercih etsin. Bizlerin söylemlerine inanıyorsa İnşallah da edecek. Buna da inanıyorum. E, Pendik'i Pendikliler yönetsin diyorum. Pendik'i e, birilerinin memurları değil, Pendik'te yaşayan vatandaşın memuru yönetsin. Ben kendimi öyle görüyorum. Ben memur olacaksam Pendikli'nin memuru olurum. E, bu noktada Pendiklere de böyle bir mesaj vereyim. Ben onların içinden birisiyim. E, işte kahvede oturup çay içtiği, e, ne bileyim işte beraber maça gittiği, Pendik spor maçlarına gittiği aralarından bir arkadaşıyım. E, belki içlerinden bu kadar yakın ilk defa birisi Belediye başkanlığına talip oldu. O noktada da desteklerini veriyorlar. İnşallah işin finalinde zafere ulaşacağız. Ne diyeyim? Öyle diyeyim.
Hakkınıza hayırlısı olsun.
Amin. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz vakit ayırdığınız için.
Ben de teşekkür ederim. Çok sağ olasın.
Pendikli T V ekibinin talebini kırmadığınız için ayrıca teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Bana bu imkanı, bu fırsatı verdiniz. Yani Pendiklere en azından görüşlerimizi anlatma fırsatı verdiğiniz için ben de size çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Çok sağ olun. Ağzınıza sağlık. Görüşmek üzere tekrar.
Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Sağ olun.